Merhabalar efendim. Yarın 26 Mayıs'ta şans, bolluk, bereket gezegeni Jüpiter burç değiştiriyor. İkizler burcuna geçiyor. Yeni bir dönemi başlatacak hayatımızda, bir yıllık. Ve şans, bolluk, bereketi önce ikizlere getirmesini bekliyorum. <laughs> Sonra da hepimize, bütün burçlara getirsin. Teker teker nerelerde şanslı olacağız, nasıl ilerlememiz gerekiyor? Bu önemli bir periyot aslında. Biz her yıl burçları yazarken bu sene bu siz şanslısınız derken aslında biraz da Jüpiter'i baz alarak konuşuyoruz ve sohbet ediyoruz ama şimdi Jüpiter ikizlerde biraz farklı çalışıyor. Şans, bolluk, bereket ve aslında her şeyi büyüten böyle bir büyüteç enerjili bir gezegenden bahsediyoruz. Kendisi Yay burcunda ve Balık burcunda mutlu, İkizler ve Başak burcunda mutsuz. Neden? Çünkü biraz esneklik ve rahatlık istiyor. İkizlerin böyle kendi içindeki hızlı karar vermesinden kaynaklı olan tutarsızlıklar, daha yüzeysel enerjileri sevmesinden dolayı gezegen öğretebileceklerini ya da büyütebileceklerini hemen fikir değiştirdiği için bazen de ikizlerin enerjisi çok böyle rahat ve güzel bir şekilde gerçekleştiremiyor. O yüzden gezegen bu burçta zarar görüyor. Doğal olarak bize bolluk bereketi daha çok deneyim, tecrübe ve yapmak istediklerimizde hareket enerjisi olarak getirebilir. Tabii burada Jüpiter çok da hümanist bir gezegendir, iyicil bir gezegen. Dinle ve imanla, inançla, iyiden yana olanla çok alakalıdır. Aslında bizi bir şekilde tecrübelerle iyiye yönlendirmek ister. O yüzden bu dönemde ikizlerin enerjisi biraz dedikoduyu, sohbeti, sözeli, gelgitleri sever. Çok konuşmayı, çok iletişimi hayatımıza getirecek bu periyot. Fakat şöyle, bu arada tam biraz tarihlerden de bahsetmek istiyorum birazdan anlattıktan sonra. Burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Konuşmalarımıza, iletişimlerimize, kurduğumuz cümlelere, yani nasıl, boş mu, dolu mu, söylediklerimizi yapabiliyor muyuz? Hayat bize neler getirdi, biz neler götüreceğiz o hayattan? Bu arada yani iletişim, yol, yolculuk, her türlü anlaşma, sözleşme, bilginin her türlüsü, her konuda bilmek, öğrenmek ve seyahatlerden gelecek para kaynaklarına destek sağlar. Yakın çevremiz, kardeşlerimiz, komşularımız, bu dönemde her zamankinden daha sıkı fıkı oluruz. Özellikle ilk öğretimle ilgili, eğitimle ilgili periyotlarda daha yeni gelişmeler olabilir. Böyle eskiden filmlerde, özellikle çizgi filmlerde olur ya, kapsülü sularız yemek çıkar, böyle jetgillerde falan vardı sanırsam, doğru hatırlıyorsam. Hani oradaki gibi minik değişik gelişmeler olabilir. Mesela her şeyi sosyal medyaya taşıyacağız. Sosyal medyada Bu şifreleme olayları, işte takip olayları, çok fazla laf dönmesi, gündemimize magazin enerjisi yükselecek. Çok boş konuşmaların içinde de yer alabiliriz. Bunlar artacak. Bu konularda hani ne kadar şanslı olabiliriz bilmiyorum. Tabii bunlar da şanslı olmak ister miyiz onu da bilmiyorum. Ama dediğim gibi ben Jüpiter ikizlerden ümitli, umutluyum ama ümitli değilim. Çünkü kendisi deneyimle öğreteceğini düşünüyorum. Çok böyle ikizler enerjisinde kalırsak bu Jüpiter bizi mutlu etmeyecek. Onu bir söyleyeyim. Şöyle yapalım bence. Şimdi ben bir önceki Jüpiter ikizler enerjisinin tarihini vereceğim size. Daha önce 11 Haziran 2012'den 26 06 2013'e kadar, yani 26 Haziran 2013'e kadar İkizler Burcu'ndaydı. Yani ben biraz flashback yapamadım. Yalan söylemeyeceğim. Çok unutkanımdır. Bir bakın hayatınızda o periyotlarda neler oldu, nerelerde şanslıydınız, neler öğrendiniz, neler deneyimlediniz. Şimdi ben tabii burç burç anlatacağım ama astrolojide en iyi şey bir öncekine bakıp kendi istatistiğimizi tutup aşağı yukarı hangi konular tetiklenecek, neler olabilir demek için de ben ülke değiştirdim diye hatırlıyorum. Astrolojiye adım atmıştım diye hatırlıyorum. Hafif hafif girmiştim. Kendimin ne istemediğini anlamıştım. Hani yani ama böyle tam tarih yok aklımda. O yüzden hani şu oldu bu oldu diyemeyeceğim. Siz bir bakın, tekrar ediyorum. 11.06.2012'den 26.06.2013'e kadar olan periyotta Jüpiter ikizlerdeydi. Bu dönemde ise 26.05.2024'ten 26 Mayıs 2024'ten <laughs> yani 10 Haziran 2025'e kadar yine Jüpiter ikizler periyodunu yaşayacağız. Burada dolaşım yolu rahatsızlıklarımız artabilir, alerjik reaksiyonlar artabilir, akciğerler, nefes çok önemli olabilir sağlıkta. Çok kilo aldırmaz ama ellerimizle kollarımızla alakalı şeyler çok öne çıkar. Ben zaten ellerimi kollarımı çok kullanıyorum. Artık böyle şöyle şöyle yapı yapı anlatacağım herhalde. Biraz eller ve kollar çok aktif kullanımı olur. İşaret dili önem kazanabilir. Mesela farklı farklı diller, farklı dillere ilgimiz artabilir. Ama en önemlisi teknoloji ve dedikodu kısmı. Teknolojik gelişmeler bizim için önemli olacak. Teknolojiye ayak uydurmalıyız. Dedikodudan uzak durmalıyız. Gerçekten bir de insanların ne konuştuğuna ne olur bakmayın. Yani herkes her şeyi konuşacak. Gelecek karşınıza birisi astrolog olacak, birisi doktor olacak. Bu her bokolog diye bir tabir var ya, her şeyi bildiğini zanneden. Gerçekten öyle bir şey olacak. Dikkat edelim. Şimdi burç burç söyleyelim. Nerelerde, hangi konularda destekleniyorlar? Bir kere koçlar iletişim, haberleşme, yolculuklar, seyahatler, yakın çevresi olan ilişkilerinde destekleniyorlar. Burada daha fazla bir yıllık periyotta harekete geçebilirler. Her konu bir şekilde buraya gelebilir. Burada problem varsa büyüteç bir gezegen olduğu için büyütebilir. Daha ılıman olsun. Bu arada koçların zekası ve yapabilirlikleri muazzam olacak. Koçlara, ikizlere, Terazilere, aslanlara, kovalara muazzam gelecek. Yay karşıt burçları, yani yaylara ilişki olarak gelecek. Yayları evlendirebiliriz. Ama işte çok ikizler enerjili. Yani ben de bir yay olarak neyi nasıl sevdiğimizi falan atlayabiliriz. Yaya gelince konuşuruz. Boğalar daha çok para. Parayı kullanma, yatırıma dönüştürme, belki biraz borsa morsa ilgilenebilirler. Çok tavsiye etmiyorum ama sanal paralarla ilgili de bu dönemde gelişmeler artar. Biraz böyle parayla ilgilenecekler boğalar. Gelirlerini daha sosyal medyaya taşıyacaklar. Online alışverişlere belki işleri varsa dönecekler. Onlar biraz daha online'cı olacak. İkizler daha çok zaten hayatlarındaki her alan değişecek. Biraz böyle bir şeyleri abartabilirler ikizler bu dönemde. Bir de yine de kilo beklemiyorum ama ikizlerin hayatındaki özellikle akciğerle ilgili sıkıntıları varsa, mesela sigara içiyorlarsa ikizler kesinlikle bu dönemde bırakın. Yani hemen acil direkt çöpe atın. Yani böyle bir tane bir tane falan değil. Direkt çöpe atın. Şimdi ben bunu içersem konuşamam. Dursun. Direkt çöpe atın. Atın yani. Hiç tutmayın. Gitsin. Çok nefes inanılmaz önemli olacak sizin için. Yani cildiniz için, yani oksijen bu dönemde hepimiz için önemli ama ikizler için önemli. Yürüyün de korkmayın. Çok sizin döneminiz. Harekete geçin. Kesinlikle durmayın. Yengeçler bu dönemde biraz içe kapanış, içten bir iç kaynağınızla buluşma, kendinizi görme, ertelediğiniz işlerle haşır neşir olma, iş ortamında değişiklik istiyorsanız bu bir yıllık süreçte biraz daha bir şeyleri eğitimini alabilirsiniz. İşte neyi istemediğinizi anlayıp bir sonraki yıl için 2025 için adım atabilirsiniz. Sonra size geliyor Jüpiter. O dönemde de harekete geçersiniz. Biraz kendinizi geliştirme, kendinizdeki zayıf tarafları görüp harekete geçme zamanı. Aslanlar muazzam dönem sizin için sosyalleşme, Allah'ın böyle sosyal kelebek olma, yeni insanlar tanıma, yeni insanlarla bir arada olma, sık sık seyahate gitme. Biraz da köprü gibi olacaksınız aslanlar. Biraz böyle insanlar arasındaki teması da sağlayacaksınız ama kime hani kefil oluyorsunuz, kimler sizin arkadaş ortamınızda, bunu iyi seçin. Çünkü insanlar biraz etiketinizi kullanıp sizden prim yapabilirler. Biraz dikkat edelim. Bu arada Jüpiter İkizler dönemi öğreticidir. Bu konu başlıklarının hepsinde öğretici enerjileriniz olacak efendim. Tecrübeler, deneyimler kazanabilirsiniz. Deneyim olur. O yüzden bir bakın bu döneme, bu periyota, kıymetli bir zaman. Öğrenin, <laughs> bu konularda harekete geçin ki deneyim ve tecrübe olarak gelmesin. Başaklar Sizin birazcık maddi konularla alakalı ve kariyerle ilgili bir süreciniz var. Yani böyle belki yatırım yapacağız. Eğer kariyerde bazen iş geliştirme için para yatırırız ya. Yani bu dönem öyle bir şey olursa kandırılabilirsiniz. Özellikle işinize yatırım yapıp para getirsin dediğiniz bir şey varsa biraz istediğinizi bekleyemeyebilir, sizi tatmin etmeyebilir. Başakların biraz daha yavaş adımlarla yürümesini tavsiye ederim. Bir anda birilerinin gazıyla harekete geçmeyin. Kariyerde hamle yapmayın efendim. Teraziler muazzam şanslısınız. Gerçekten yolculuklar, eğitimler, yurt dışıyla bağlantılı işler, kendinizi geliştirmeler, farklı bir vizyon, bir aura kazandırmak için Jüpiter size destek verecek. Sadece uzun vadeli sözler vermeyin. Küçük adımlar sizde atın. Bir anda böyle kafanızda 20 tane düşünce olabilir. Biraz araştırın ve sonuna kadar araştırın. Yani sizin burada sıkıntı yaşayacağınız konu kulaktan dolma hareketlerle, haberlerle, sözlerle, cümlelerle ilerlemeyin efendim. Geldik akreplere. Akrepler para kaynaklarını gözden geçirecekler. Bir borçlarını kapatabilirler. İkinci bir iş yapabilirler. Eşlerinin paraları gelebilir. Mirasla ilgili bir şeyler varsa paranın geleceğini ben bu sene beklemiyorum. Ama ortaya çıkar. Yani böyle bir dedikodu furyası çıkabilir. Belki varsa gelmişse de para olarak değerlendirebilirsiniz. Yani faizden biraz kazanç adına destek var. Ama daha çok gelirler üzerine gideceksiniz. Sosyal medyadan yapacağınız işlerde de artı yıldız bir para efendim. Yıldız koyuyoruz. Çok güzel paraya dönüştürebilirsiniz. Yaylar, ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler zaten Jüpiter karşıt burcunuzda. Bir de burcunuzun yöneticisi. Yani biraz böyle zıtlıklardan büyük gelişmeler doğacak. Büyük aşklar. Tartıştığınız bir insanla bir anda evleniyorum haberi gelebilir. Evlilik, flört, çok böyle flört olacak. Yani artık yayların kapıdan kapatacaklar, pencereden <laughs> girecekler diye bekliyorum. Biraz bir auralarının, ışıklarının yüksek, böyle vibe'larının yüksek fark edildikleri bir periyot. O yüzden çok ilgi çekecek yaylar. Pıt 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 pıt. Oğlaklar. Oğlakların biraz böyle sağlıkla ilgili konular öne çıkabilir. Nefes, nefes darlığı, nefesle ilgili problemleri varsa çözümlenir. Yine oğlakların daha çok böyle işten iş kazanacaklar. Yani biraz mesaileri artacak. O mesailer para kazandıracak. Çok fazla küçük işlerle uğraşabilirler. Biraz taşınacak, yer değiştireceklerse işte çocuğun okulundan falan uzak yerlerde bir arada olabilirsiniz. Yani yol boş yere angarya yollar artabilir. Dikkatli olalım. Efendim kovalar, inanılmaz güzel bir periyot sizin için gerçekten. Yani artık harekete geçin, yürüyün, hayatın her alanını aktif kullanın. Çok çok güzel aşk, çocuk, flört, her an bir çocuk sahibi olabilirsiniz. İnsan çocuk, hayvan çocuk. Özellikle gerçekten şu şey döneminde, Bu sokak hayvanlarına, işte bu çocuklara, yani çocuk hayvanlara böyle davrandıkları için ne kadar sahiplensek ben de bakanıyorum. Yani bir düzgün düzenim olursa sahiplenelim. Ne kadar cana dokunursak, biliyorsunuz kör kendi işini kendin gör yapıyoruz biraz ülkemizde. O yüzden ne kadar tatlı çocuk sahiplenirsek güzel olur. Siz de kovalar sahiplenebilirsiniz. Biraz çocuk alanınız aktif. Çocuklarla ilgili konular artabilir. Hobilerinizden ikinci bir kazanç sağlayabilirsiniz. Balıklar efendim. Balıklar ev, aile, yuva, taşınma, ev alma, yer değiştirme, sabit bir düzene geçme. Bunlar için çok çok destekleyici balıklar adına. Balıklar yeni bir düzen kuruyorlar. Onlar da evlenebilirler. Fakat balıklara kare açı yapacağı için şöyle bir şey söyleyeyim. Bir de onların da burçlarının yönetici gezegeni sonuçta Jüpiter. Yani böyle zaten balıklar <laughs> hayalperest. Yani bir diyorsunuz 10 anlayabiliyor, 3 anlayabiliyoruz. Yükselen balık olduğu için rahatlıkla kendimi de dahil ediyorum bu kısma. Biraz yavaş adım atmamız lazım. Yani sakin ve sessiz gitmemiz lazım. İşte her söylenenin arkasına düşmememiz lazım. Yani burada bir tabir var ama nasıl olsa YouTube kullanabilirim. Hani hıyar diyene tuz alıp koşma misali. Onu yapmamamız gerekiyor. Dikkatli olalım. Böyle hızlıca anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Böyle hap bilgi olsun, yanınızda cebinizde kalsın diye. Çünkü bazen saatlerce konuşuluyor, size bir şey kalmıyor gibi geliyor. O yüzden umarım Jüpiter ikizler sürecini güzellikle size anlatabilmişimdir. Şans, bolluk, bereket her yerimizden gelsin. Her arkamızdan dolu dolu konuşan insanlar, bize yol açan, vizyon açan insanlar karşımıza çıksın. Güzellikler de bizimle olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.